Kırşehir Tarım Orman Müdürlüğü, üreticilere büyük kolaylık sağlayacak yeni bir uygulamayı daha hizmete açtı. Destek hesaplama sistemi sayesinde üreticiler, bitkisel üretim, hayvancılık ve su ürünlerine yönelik gerekli bilgileri girerek ne kadar destek alabileceğini görebilecek.
Yeni faaliyete aldığımız sistem sayesinde destekhesaplama.tarımorman.gov.tr sitesi üzerinden bitkisel üretim desteklemeleri, hayvansal üretim desteklemeleri, balıkçılık ve su ürünleri desteklemeleri olmak üzere 3 ana başlıkta toplam ne kadar destek alacağınızı hesaplayabilirsiniz. Nasıl mı? İlgili sekmeye tıkladıktan sonra ekilecek ürün, ekilecek ürünün ili ve ilçesi, arazinin sulama durumu. Ekilecek arazinin dekarı alanlarını doldurarak alabileceğiniz destekleme tutarını hızlıca görebileceksiniz. Destekleme ödemeleri çiftçi kayıt sistemi kayıtları esas alınarak yapılmaktadır.